Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Profilo'nun 9 kilo premium serisi kurutma makinesi nasıl kullanılır, ince ayrıntıları nelerdir, bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Eğer evinizde yine Profilo çamaşır makinesi kullanıyorsanız yapı olarak ona zaten benziyor. Sadece bunun görevi kurutma yapmak. Orta bir program düğmesi var. Bu düğme hem sağa dönebiliyor hem sola dönebiliyor. İstediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Aslında bu düğme açma ve kapama düğmesi oluyor. Yani buradan cihazı açıp yine işimiz bittiği zaman buradan cihazı kapatmamız gerekiyor çünkü. Tabi aynı zamanda kurutacağımız çamaşır türüne göre program seçmeye yarıyor. Diyelim ki pamuklu çamaşırları kurutacaksak pamuklar programına getiriyorum. Ardından ekranda bazı ışıklar yanıyor. Buradaki tuşlar isteğe bağlıdır. Tercih edip etmemek. Ama en son tabii başta basıp cihazı çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi beyazları ya da renklerinizi genellikle pamuklar programında kurutacaksınız. Pamuklar için iki tane programımız var. Bir de ekonomik olan program. Süreler uzun. Şimdi aklınıza mutlaka geliyordur. Bu kadar uzun sürede kurutacaksa niye bunu tercih ettik? Ama tabii bu şöyle önemli. Makinemiz A++ enerji sınıfına sahip. Artık yeni çıkan ürünler kurutma süresi uzadıkça daha az enerji harcıyor. Siz kurutacağınız çamaşıra göre program seçtiğiniz zaman hepsinde ayrı ayrı süre olacak. Zaten bunları göreceksiniz. Ve yine hepsinde kapağı açtığınız zaman ne kadar çamaşır koyabileceğinizi gösteriyor makinemiz. Sentetik çamaşırımızı burada kurutuyoruz. Karışık dediğimiz beyazlar, açık renkler, türü çamaşırı yıkadıysak onları yine burada kurutabiliriz. İç giyim, iç çamaşırınızı burada kurutabilirsiniz. Çamaşır makinesinde yıkadıklarınızı. Aynı zamanda havalandırma süreli programla kurutma süreli program var. Bunları birbirine karıştırmayın. Havalandırma süreli programda ıslak olmayan ama işte üzerinde koku sinmiş olduğunu düşündüğünüz çamaşırları en az 20 dakika olmak şartıyla bir havalandırma yapıyor. Zamanı kendiniz ayarlıyorsunuz. Daha sonra başla tuşuna basmak şartıyla. Yani bir nevi çamaşırları havalandırmış oluyor. Kurutma süreli programda da diyelim ki karışık programı tercih ettiniz. 2 saatlik. İşlem bittiğine baktınız birazcık nemli kalmış. İşte tekrardan buraya getirirseniz 2 saat beklemeniz gerekecek. İşte 2 saat beklemeyelim de 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika. Bu zamanı burada kendiniz ayarlıyorsunuz. O kadarlık süre kurutma yapıyor sadece.
Yünler final diyor. Yünlü çamaşırlar için benim tavsiyem, imkanınız varsa kurutma makinesi kurutmayın arkadaşlar. Çünkü yünlerin dokusu diğer çamaşır türlerinden farklı oluyor. Express 40 dakikalık hızlı bir kurutma sağlıyor. Özellikle evinizde kullandığınız çamaşır makinesinde 15 dakikalık, 30 dakikalık yıkama zamanları varsa işte oradan çıkan çamaşırı da burada 40 dakikada hızlı bir şekilde kurutmaya sağlıyor, çalışıyor. Ne kadar çamaşır koyabiliyor musunuz? Bakalım. 1 kilo. Havlu, spor giysileri, yastık, yorgan, gömlek ve bluzları da yine ayrı bir şekilde kurutabiliyorsunuz. Evlerimizde genellikle en çok kuruttuğumuz çamaşır türleri beyazlar ve renkler olacak. Onları da pamuklarda kurutmanızı tavsiye ediyorum. Ben tavsiyem bu tabi ama söylerse uzun gelirse sizler farklı programlar seçebilirsiniz. Pamukları seçtim. Bakın burada bir ütü kuruluğu var, bir dolap kuruluğu var, bir dolap kuruluğu artı var. Makine otomatik dolap kuruluğunu seçtim. Ne fark var diye soracak olursak ütü kuruluğundan daha nemli çıkar. Bu tarafa doğru gittikçe daha kuru çıkıyor. Mesela dolap kuruluğunu seçtiğim zaman daha da kuru çıkacaktır ama özellikle %100 pamuklu çamaşırlarınız varsa ve çekme ihtimali varsa bunları asla dolap kuruluğu artıda kurutmayın. Çünkü zaman zaman çamaşırların çekti şeklinde geri dönüş olabiliyor. Bunun temel sebebi çamaşır türüyle alakalı. Çünkü burada bir sıcağa maruz kalıyor. Onun sıcağa maruz kalmaması gerekir. O yüzden genellikle %100 pamukları ütü kuruluğunda tercih edin. Ütü kurulu da kendi arasında artı 1, artı 2, artı 3 ayrılıyor. Nedir bu fark? Yine nemlilikle alakalı. Bu şekilde olursa ki nemlilik daha fazla. Artı 3'e doğru gittiğiniz zaman daha da az nemli çıkıyor. Yani siz kuruttunuz, beğenmediniz. Bir sonrakinde mutlaka mesela artı 1 yapabilirsiniz. Daha az nemli çıkacaktır. Artı 2'de daha kuru çıkacaktır. Artı 3'te daha da kuru çıkacak. Böyle bir sistem geliştirmişler. Yine çeşitli varyant, çeşitli teknikleri kendi içinde deneyebilirsiniz. Hassas, yani burada da sıcağa karşı hassas çamaşırlar varsa ipek tarzı, buna benzer. Buna bastığınız zaman daha düşük sıcaklıkta kurutma yapıyor. Yarım yük, işte 9 kilogram değil de 4,5 kilo ve daha az çamaşır varsa buna bastığınız zaman kurutma süresini yarı yarıya düşürebiliyor.
Kırışık azaltmaya basarsanız eğer daha az kırışık çamaşırlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu sizler için daha iyi. Zaman erteleme şu arkadaşlar. Mesela şu an seçtiğim program 3 saatlik. Bunu diyelim ki 3,5 4 yaptım. Şu anlama geliyor. Ben başlat tuşuna basarsam makine çalışmayacak. Hatta basalım. Makine gördüğünüz gibi çalışmadı. 3 saatlik program seçmiştik. Yani 1 saat boyunca makine bekleyecek. Bu 1 saat dolunca 3 saatlikte kurutma yapacak. Toplam 4 saatin içinde kurutma işlemi bitmiş oluyor. Bu ne zaman tercih edebilirsiniz? Çalışan bayanlar genelde evlerine gelmeye yakın makinenin bitmesini isterler. Ona göre ayarlayabilirler. Ya da akıllı sayaç varsa evlerinizde şu saatten sonra başlasın istiyorsanız yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sessiz tuşu var. Buna bastığım zaman gördüğünüz gibi hangi tuşa basarsam basayım ses çıkmıyor. Ve program bittiğinde de sesli uyarı vermiyor. Sese karşı bir hassasiyetiniz varsa kapatabilirsiniz. Ama her şey hazırsa başla basıp cihazı çalıştırabiliyoruz. Bir başla basalım. Biraz sert basacağız. Hem sesini duyalım. Sessiz bir ürün değil. Yaklaşık kurutmada çalışırken hep aynı devirde dönecektir tambur ve 66 desibel civarı bir ses oluşuyor. Onun haricinde bir çamaşır ilave etmek isterseniz çalışırken başlat tuşuna tekrardan basıp kapağını açıp içine ıslak çamaşır atıp kapattığınız zaman tekrar başta bastığınız zaman kaldığı yerden devam ediyor. Böyle bir özelliğimiz de var. Onun haricinde çocuk kilidimiz var. Kırışık azaltma ve zaman erteleme tuşlarını aynı anda basarsanız çocuk kilidi devreye giriyor. Çocuklar hangi tuşa basarsa bassın program bozulmuyor. Bunu çevirse dahi bir sorun olmuyor, bilginiz olsun. Tekrardan kırışık azaltma ve zaman erteleme tuşlarına basıp tutarsam çocuk kilidi devreden çıkıyor. Aynı zamanda şöyle bir özellik var. Eğer isterseniz su giderine bağlayabiliyorsunuz makineyi. Yani suyunu otomatik hep gidere boşaltıyor. Çamaşır makinesinde olduğu gibi. İçinden şöyle bir hortum çıkacak ve bu hortumu sizin makineye bağlamanız gerekir. Montaj esnasında bunu servise söylerseniz ücretsiz bir şekilde bağlantısını yapacak. Eğer bu bağlantı yapacak bir ortam yoksa, ki bazen evlerimizde kurutma makinesinde koyacak yerimiz olmuyor. Biz bunu her yere kurabiliyoruz. Yatak odasında, salona, mutfağa. O zaman mecburen iki kurutmada bir ortalama çamaşırları kuruturken o aldığı nemliliği Belli bir bölümü topluyor içinde suyu makine. Daha sonra bu suyu arkasındaki bir pompa yardımıyla buradaki hazneye gönderiyor. Ve siz bu hazneyi iki kurutmada bir boşaltmanız lazım. Bu su boşaltmazsanız eğer ekranda su kabı dolu şeklinde bir uyarı verecek boşaltmanız takdirde. Mutlaka bunu iki kurutmada bir boşaltın, yani uyarı vermeden. Burada da yaklaşık 1,5-2 litre kadar su çıkıyor. Bu suyu da farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Bazen bu suyu çiçekleri sulamak için değerlendiren kişiler oluyor. Çok da mantıklı. Boş boşuna dışarıya akıtmamış olursunuz. Tasarruf açısından önemli diye düşünüyorum. Onun haricinde kapağı açtığımız zaman şurada bir filtre var. Ben bunu bilerek temizlemedim siz görün diye. Çünkü 15 günde bir bu filtreyi yerinden çıkartıp temizlemeniz gerekir. Aksi takdirde bu tiftik de oluyor. Çamaşır üzerindeki tüm tozları çekmiş oluyor çünkü bu. Gördüğünüz gibi böyle kirli olacak. Bunu suyun altında yıkayıp tekrardan makine içine koyabilirsiniz. Bunlar sizin yapmanız gereken önemli bakımlar arkadaşlar. Zamanla zaten bunları pratik bir hale dökeceksiniz. Çünkü çok kolay bunlar. Altta bir bölüm daha var. Yine bunu çıkartıp yine bunu da böyle suyun altında yıkayabilirsiniz. Bakımı kolay. Tabi bu sizin yapmanız gereken bakımlar. Onun haricinde ekstra ilave edeceğim bir şey yok. Ama sizin kafanızda takılan bir şey varsa mutlaka videonun yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kendi kendine temizleme özelliği olmadığı için ortalama 2 senede bir servise gidip komple de bakım olması gerekiyor. Bu çok önemli. Aksi takdirde zamanla makine içinde biriken tozlar, havlar makinenin parçalarını kapladığı için hem daha uzun sürede bir kurutmaya sebep oluyor hem de enerji tüketimini de arttırmış olacaktır. O yüzden mutlaka bir araba gibi, bir evdeki klima gibi, kombi gibi mutlaka servise gidip bakım olması gerekiyor. Dediğim gibi tüm kafanızda takılan soruları yorumlar kısmında belirtirseniz ben de kendi bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olaraktan bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.